Baba acıyacak.
Acımayacak kızım, acımayacak. Bak şimdi ikimiz beraber böyle derin nefes alacağız. Bu arada iğne yapacak, duymayacağız. Üf, yapacağız, bitecek. He? Hadi. Ben bir, iki, üç diyeceğim. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Geçti, geçti. A, güzel kızım benim. Acıdı mı?
Biraz.
Biraz. O zaman bir daha yaptıralım.
Geçmiş olsun. Birkaç gün yatacak. İyi bakacaksınız, geçecek.
Sağ olun doktor bey.
Teşekkür ederim doktor bey. Ben sizi geçireyim.
Aman da aman. Şu burunu ben ne yapayım? Bunu cebime mi koysam acaba? Bunu ben taşısam cebimde kız. He?
Uyudu. İnat ediyor. Yaygara yapıyor doktora gitmemek için. Sen gelmesen mümkün değil böyle sakinleşip iğne falan yaptırmazdı.
Böyle sık mı hastalanıyor?
Her çocuk kadar Tahir. Biz böyle ne günler geceler geçirdik. Ateşlendi, diş ağrısı çekti. Bir kere de yuvada düştü, bileğini incitti. Tabii senin bunlardan hiç haberin olmadı. Bak bir iğne olmasına dayanamıyorsun. Ben nasıl dayanıyorum? Ben de kıyamıyorum kızıma. Ona olan bana olsun, canı acımasın, hiç acı çekmesin istiyorum. Ama bir başıma olmuyor. Elim ayağıma dolaşıyor. Alev'i yalnız büyütmek istemiyorum. Her şey çok zor. Gönderdiğim para da yetmiyor bize. Kızım masrafları, evin masrafları. Onu okula yazdırmadan mesleğe de dönemiyorum. Tek başına olmuyor. Yanımda biri olsun artık. Ben evleniyorum Tahir.